Annen bunu sana vermemi istemişti. Aslında senin kırkıncı yaşında kendisi verecekti ama. Hüsmet değilmiş. Hadi aç bak. Canım yavrum. Bu defteri sana hamile olduğumu öğrendiğim gün tutmaya başladım. Bugün dünyanın en mutlu kadınıyım. Sana kavuşacağım, seni kucağıma alacağım günü iple çekiyorum. Bu defteri ömrüm yeterse sana 40. yaş gününde vereceğim. O güne kadar senin hayatında ne olursa, neler yaşarsan hepsini buraya yazacağım. Güzel günlerimiz, zor günlerimiz, birbirimize kızdığımız anlar olacak. Ama bir şeyi asla unutma. Seni canımdan çok seviyorum ve ölene kadar da seveceğim. Kendi hayat hikayene hoş geldin canım yavrum. Canım oğlum derinim. Bu defteri bana babaannen hazırlamış. Ben de senin için devam ettiriyorum. Sen de kendi yavrularına bırakır bu geleneğimizi devam ettirirsin. Senin önünde upuzun bir hayat var. Senden dileğim hiçbir zaman gülümsemeyi bırakmama. Annen ve ben şu anda beraber yazıyoruz bu satırları. Birazdan sen de kucağımıza geleceksin birbirimize sarılıp sana senin hikayeni anlatacağız. Kendi hayat hikayene hoş geldin canım yavrum. benim okay. you. kim bu? var benim. seni ne kadar çok seviyor? Bu kadar. Ne kadar? Bu kadar.